Şeyin bulduğu yer var ya bu. Evin olduğu yerin arkası. Oradaydı. Onlar daha şu anda evin arkası herhalde.
Dün sabah saatlerinde 8 civarlarında köyümüzün altında son evlerde gözüküyor kayıp. Ayağında terlikler, pijama. Ondan sonra saat bizim 4'te haberimiz oluyor. Eşi 4'te haber veriyor bize. Biz 4'te karakolu aradık. Ekiplerimiz geldi. 4'ten beri yoğun bir arama yaptık. Dere yatakları, göründüğü şeyler ama gece 2'ye kadar arama yaptık. 2'de paydos verdik.
2'den sonra bu sabah yine 7'de ekiplerimiz geldi. Tekrar bir arama yaptık. Daha yoğun bir arama yaptık. Ama gene de şey yapamadık.
Evet.
İzine rastlayamadık.
Yaklaşık 24 saattir kayıp değil mi şu an?
Evet, aşağı yukarı sabah 8'den beri yani.
36 saat.
82 yaşında. Yani bu amcamız buraları çok iyi bilen, yani mantar toplamayı çok seven bir insan. Yani mantara gidiyor. Belki de mantara gitti yani. Ama bir yerde düştü mü ayağında terlik. Terlikle ne kadar mantara gidilir yani. Telefon ediyorlar eşini, kızına telefon ediyorlar onun gördüğü yerde. O diyor ki mantara gidiyor o diyorlar yani. O gidip geliyor, her zaman gidip geldiği yer diyor. Ama dönmedi.
Gece beri aramadayız. Yani gece saat 8 beri.
Buralara ya başka zenginin araba aldı gitti.
Arabayı almalı yaşım buradan araba aldı.